Dünya ile bağlantılarımızı kesip WoW oynamak lazım. Ben bu gece indireceğim herhalde ya.
Şu an ben mesela oyunu indirsem direkt bedava oynayabiliyor muyum?
20 level'a kadar oynarsın. Sonra 150 lira ister.
20 level'a kadar ne kadar sürüyor? Ne kadar oynasam 20 level olurum?
Sürer biraz ya. Şimdi sen oyunu bilmiyorsun.
Bu gece başlayalım mı? Ne diyor?
Yapma, atma. O oku atma kanka, o oku ya. O oku atma bana
Hadi
Kanka harbi girmeyin.
ya.
başlıyoruz.
Düşmeyin o topaya valla.
Haydi başlıyoruz. Oğlum ne olacak zaten? Gün boyunca video yaparız, yayın yaparız. Gece toplandığımızda da bunu yaparız işte.
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim chat.
Kanka öyle olmuyor.
Siz de indirsenize World of Warcraft'a koyayım ya. 150 lira oğlum aylık.
Ben valla bedava sürümü indirmeye başladım.
150 lira oğlum aylık.
Ondan sonra oynadıkça zaten parası kendi parasını çıkartıyormuş.
Bak şimdi ben bak son kez anlatıyorum. Düt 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 düt.
Ne oğlum, WoW'la ilgili Paint sunumu yapıyor.
Evet, World of Warcraft Paint sunumu geliyor abi. Bakın şimdi. Nasıl işliyor biliyor musunuz agalar? Önce anlatacağım. Hepiniz gelebilirsiniz. Hepiniz gelin istiyorum zaten. Anlatacağım şimdi. World of Warcraft nasıl? Şimdi onu anlatacağım. Arkadaşlar bir aylık game time. 1 ay, 3 ay, 6 aylık game time'lar var. 1 ay 150. 3 ay ne kadardı? 400 gibi bir şeydi herhalde. 6 ayda 600 lira. Tamam mı? Bir de güncel paket var. Güncel expansion paket, yani güncel genişleme paketi Dragonflight var. İyi dinleyin bak. World of Warcraft çok pahalı diye hazırlıyorsunuz ya. Şimdi pahalı olan şey bu. Bu 600 lira falan. Tamam mı? Ama bak sevgililer gününden dolayı indirim var herhalde şu an. Aynen. Aa şu an aslında tam zamanı ha, indirim varmış herhalde. Aa şu an tam zamanı lan. 399 lira. İşte Base Edition 400 lira. Şimdi bunu almanıza gerek yok. Niye bunu almanıza gerek yok? Bu güncel expansion. Güncel expansion ne demek? Son çıkan paket. Siz eğer gidip World of Warcraft'tan subscription yazıyor bak. Bunu aldığınız zaman 1 aylık 150, 3 aylık 133, 6 aylık 100 liraya geliyor. Siz gidip bir aylık aldığınız zaman Dragonflight'a kadar olan tüm paketleri almış oluyorsunuz. Yani atıyorum Dragonflight 110 level'dan 120 level ya. Siz 110 level'a kadar oynayabiliyorsunuz. Ama 120'yi oynayamıyorsunuz. 120'yi oynamanız için 400 lira lazım. World of Warcraft'ta şöyle bir sistem var. Token diye, tamam mı? Token oyun içi parayla, gold'la alınıyor. Metin 2 oynayanlar için M, Knight Online oynayanlar için GB. World of Warcraft'ta şu an ne kadarmış? Ha, US'te 150 bin, EU'da 287 bin gold'muş. 287 bin gold kastığınızda onu AH'ye satıp 10 euro alabiliyorsunuz. Ve siz şu an 3 tane token, yani 600 bin gold kasarsanız 150 lira verip, yani 150 liralık paketi alıp 150 liralık pakette bir ay boyunca oynayıp ondan sonra gidip 600 liralık paketi de satın alabiliyorsunuz. Ve bu böyle işliyor. Bir token, yani 287 bin gold bir aylık abonelik demek. Yani 287 bin gold 150 lira demek. Ama şöyle de yapabilirsiniz. Ben Blizzard'a satmak istemiyorum abi. Ben Blizzard'la uğraşmak istemiyorum. Gelirsiniz buraya satarsınız. Aynı parayı yapıyor zaten yani 42 42 42 işte 164 lira. Birkaç lira oynuyor satarsanız. Yok 35 lira. Daha karsız yani işte. Buraya satacağınıza buraya satabilirsiniz. Çok aktif bir piyasası var. Asla ölmeyecek bir piyasası var World of Warcraft'ın. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. Mutlaka oynayın World of Warcraft'ı. Çok iyi bir oyun. Biz başlayacağız. Kesinlikle.
Ücretsiz sürümle bir bok yapamıyorsunuz arkadaşlar.
Ben şu an try for free deyip indirmeye başladım. Hiçbir bok yapamayacağım mı?
Evet. Yo, 20 level'a kadar oynarsın ama işte trade yapman yasak.
Bu geceyi götürür değil mi?
Ya şöyle, trade yapman yasak. Birçok şey yapman yasak oluyor. Yapamıyorsun her şeyi. Biz başlayacağız. Yüksek ihtimalle hani yayınların son saatlerinde boş boş muhabbet ediyoruz ya. O boş boş muhabbet ederken World of Warcraft oynarız. Guild da kuracağız bir tane. Gelip bizle oynarsınız. Saçma sapan oyunlara çok fazla para harcıyorsunuz zaten. Ne bileyim, LoL'e RP yatırıyorsunuz. Valorant'a VP yatırıyorsunuz.
Bırakın lan onlara para yatırmayı.
Onlara para yatıracağınıza World of Warcraft'a para yatırsanız
Ne diyorsunuz ya?
Harbi.
yüksek ihtimalle oyun sizi bir yerden
Wow.
Zengin.
sonra zengin eder. Çünkü bakın şöyle yazayım. WoW Dragonflight Gold Farm. Gold Farm yazıyorsunuz. Bak bir haftada 800K gold kastım. 3-4 saatlik farm. Burada bir sürü taktik var. Türkler ya da direkt Endonezyalılar, Iraklılar falan anlatıyor nasıl gold kasabileceğinizi. Genelde bu milletler farmlıyor gold. Buradan izlersiniz abi. Bir haftada 800K gold kasmış adam. Ne kadar yapıyor? 4 ile çarp ne bileyim, 40 euro falan yani. Günde sadece 3 saat oynuyorsun yani. Ve eğleniyorsun da.
Vermiyor mu bir de?
Evet.
Hadi bakalım. Kölesi olacak oyun bulduk.
Ya şunu bir ay yapsan 3.2 milyon gold yapar. Abi bende GT 730 var. Low ayarda 800-600 oynuyor. Kardeşim benim eski ekran kartım GT 730. Ben Intel HD Graphics oynuyordum World of Warcraft'ta. 120 FPS oynadım. Makinende bir problem olabilir. Ben çok uzun süre GT 730 oynadım. Beraber nasıl oynayacağız? Abi geleceksiniz şeye, Twisting Nether'a. Alacağız sizi guild'a. Ya da biz bir guild'a gireceğiz. Onlarla oynayacağız. Ya this gold farm is insane. Şunları izleyip yaparsınız yani. Benim çok arkadaşım var. Oyuna 150 liralık paketiyle başlayıp ondan sonra bok gibi para yapan. Çok öyle çevremde insan dolu yani.
Ücretsiz sürümde klana giriliyor mu?
Ücretsiz sürümde giremiyorsunuz, yok. Hesap açtım, nereden indiriliyor? Battle.net'ten. 10 euroyu nasıl kartımıza çekeceğiz? 10 euroyu kartınıza çekemiyorsunuz aslında. Battle.net hesabınıza ekleniyor. Ama Oyun4, ByNoGame gibi aracı sitelere de satabiliyorsunuz. Bir alıyorlar, direkt alıyorlar. Farmla almadan önce ne kadar ödememiz lazım? Yani abi benim param var, ben bu oyuna kesin %100 başlayacağım diyorsanız benim size tavsiyem şunu alın. Şu Epic Edition'ı alın. 719 liraya hem ana paket hem 30 günlük game time hem de şey veriyorlar. Ha bir de karakter boost veriyorlar. Dragonflight karakter boost veriyorlar 60 level. Oyuna başlarsınız. Bir char'la oynar öğrenirsiniz oyunu. Mesela oyunda en iyi farm yapan char Druid'ler. Druid'lerle çok güzel gold kasılıyor. Gidersiniz baba. Druid'inizi 60 level yaparsınız buradan boost kullanıp. Onunla gold farmlarsınız mesela. Çünkü yani karakter boost kaç paraydı ona bakayım ben. World of Warcraft. Karakter boost pahalı bir şey. 60 level karakter boost dediğiniz şey 600 lira yani. Anladınız mı? Bence Albion oyuncusu olarak geldim. Aşırı karmaşık gelir mi? Ya World of Warcraft karmaşık bir şey, bir oyun değil. Yani hatta gidip şey yapsanız bile illa YouTube'dan tutorial izlememiz gerekiyor mu? İzlerseniz daha iyi olur. Abi Totik Channel diye bir kanal var. Exolinas var. Yani bu kanalları izlerseniz oyunu %100 çözersiniz. Benden daha iyi öğrenirsiniz hatta yüksek ihtimalle.
Şurada yazıyor zaten. Bir token 20 euroymuş. Yanlış söylemişim. Bir token 20 euroymuş. Aa, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 289 bin gold'a 2 aylık falan alıyorsunuz herhalde. Ama 20 euroysa bir token. Neyse işte yani. Şu 289 bin gold 20 euro. Oradan pay biçin abi. Günde 5 saat oynasak kaç lira kasarız? Arkadaşlar şöyle. Bu gösterdiğim gold farmlar yani oyunu hiç bilmeyen insanların bile yapabileceği şeyler. Bir de oyunu biraz öğrenmiş, iyi oynayan insanların gold teknikleri var. Mesela boosting. Boost yaparsanız bok gibi para kazanırsınız. Yani adam bir haftada 800K gold mu kasıyor? Siz 2 günde kasarsınız. Ama biraz uğraşmanız, oyunu öğrenmeniz, oyunda bayağı biraz gelişmeniz falan filan gerekiyor yani. Ama gelişirseniz de paraya para demezsiniz.
Alo. Ha abi, ben 3-4 saat hayatsız gibi Valorant oynuyorum her gün.
Kim lan o? Ha abi.
Şu basic taktiklerle gold kassam ne kadar kazanırım sence?
Kötü bir fikir. Valorant'ta rankın ne?
<laughs> Demir 3 hala çıkamadım.
Yani o emeği World of Warcraft'ta versen, birazcık da rehber videosu izlesen bayağı kazanırsın ya. Oynayın abi, oynayın World of Warcraft ya. Her Türk gencinin oynaması, hikayesini deneyimlemesi gereken bir oyun. Vallahi. Ne zaman yayında başlayacağız? Vallahi biz bu gece <laughs> başlıyoruz herhalde. We got to celebrate our
Oğlum oyunun boyutu çok yüksek lan. İnerse oynarız da.
Ya yok.
differences. Kaç para?
Daha 5 MB inmişken açabiliyorsun oyunu.
Kaç GB? Kaç GB şu an?
80 GB.
Hala artmamış mı ya? Oyun 80 GB bu arada.
Şu an play tuşu var ama ilginç bir şekilde.
Evet, oynayabiliyorsun.
Evet, 5 GB indirdikten sonra girip oynayabiliyorsun oyunu.
1 GB.
Free'de gold kasamıyorsunuz. Free'de trade yapamıyorsunuz. Free'de gold kasmanın bir sınırı oluyor da şöyle söyleyeyim. 20 level'a kasmak çok kolay değil oyunda yani. Sürüyor biraz. 80 GB sıkıntı değil, laptop kaldırır ama açar mı? Ya açar arkadaşlar. Açar açar, biz başlıyoruz. Çok güzel karakterler var. Oyun çok güzel oğlum, bana güvenin ya. Aa, canım çekti. Rehber gibi bir şey yapar mısın WoW'la alakalı? Bilmiyorum ya. Yani World of Warcraft'la ilgili Türkiye'de yıllardır insanlar rehberler yapmaya çalışıyor. Kimse de başaramıyor. Bu millete World of Warcraft hiç empoze edilemedi, beğendirilemedi. Valla ben de o yüzden kalkıp kimsenin yapamadığını yapmaya çalışmayacağım. Biz oynarız, bakarız, uçar gider yani.